Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekiyorum. Ee, arkadaşlar bugün e, benim adım Raul bu arada. Ben Azerbaycanlıyım. Sadece Türkçe konuşmayı iyi biliyorum. Ee, ben bu arada sizlerle birlikte D L S yirmi dört videoları çekeceğim. Ee, e, ben bu arada e, takımım nasıl diye sorarsınız. Benim takımım böyle arkadaşlar. Mbappe'm var. E, Messi'm var. Ronaldo'm var. Martinelli var. Neyse arkadaş, arkadaşlar. Ben sizlerle birlikte bir tane maç atacağım. Maç maç atacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Bir video çok uzun olunca e, e, yüklemek olmuyor. Hata veriyor çok uzun diye. Bu yüzden e, biraz kısa bir video olacak. Arkadaşlar siz, siz Brawl Stars oynayacak, oynuyor musun diye bir soru sorabilirsiniz. Arkadaşlar Brawl Stars'tan sıkıldım. Tamam. Ee, karakterlerim full değil ama sıkıldım yine de, sıkıcı geliyor bana. Yani D L S fazla e, biraz önem veriyorum Brawl Stars'tan daha çok. Çünkü arkadaşlar bu sıralar en sevdiğim oyun D L S yirmi dört. Sizinle e, benim bu yani şimdi oynadığım futbol oyunu. Ümit abi de oynuyor. Ümidi, Ümidi kanalını takip edenler bilir. O da oynuyor. Ben zaten bu oyunu kendim D L S yirmi üçte başladım. Oradaki hesabım kapandı benim. Orada e, oradaki hesabım kötüydü işte. Kapandı benim. Sonra ben yeni bir hesap açtım. O hesapta da kö kötü efsane bir karakter vardı. O kadar da iyi değildi. O hesapta biraz oynadıktan sonra onu sildim. Çok kötüydü. Sonra bu hesabı açtım. Şimdi oynadığım hesap bu. İyi kastım arkadaşlar. Bu yüzden e, e, video o kadar, bu yüzden işte e, hesabım bu oldu. Şimdi bugün açmadım arkadaşlar. Sanmayın bugün açtığımı. Sadece işte bir ay e, neredeyse yirmi günde bu hesap yirmi günde mi hesabım arkadaşlar, bir dakika. Hmm, bir ay arkadaşlar, bir ay. Bir aydır bu hesap var. İyi kastım hesabı. Sadece işte Temmuz vazolar ve vazolarını ta tamamladım. Temmuz vazolarını zaten bir tane şey kazanabiliyoruz. Ne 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 değil ama ajandan bir tane efsane oyuncu alabiliyoruz. Zaten takımınız dört yıldız olduktan sonra transferlere hep sürekli efsane bir efsane oyuncu geliyor. Bu arada gol yedik sanırım. Gayda.
Arkadaşlar niye bu takımla kazanamıyorsun diye e, soracaksınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takımımın enerjileri az. Enerjileri de işte ben e, takviyemi hiç e, kullanmıyorum. Takviyemi kullanmak yerine işte e, para vereceğim size. Zaten üç bin iki yüz on sekiz param var. Bu, bunları kullanacağım. İşte işte yani benim adım, ben Azerbaycanlıyım, sadece Türkçe konuşmayı biliyorum. Ben arkadaşlar e, lütfen kanalıma abone olup bana destek destek vermeyi unutmayın. E, sadece işte ben kanal açtım arkadaşlar. Yeni YouTube YouTube YouTube'da videolarım olsun istedim. İnsanların takipçileri var. Onların takipçileri kendilerini çok seviyor. Ee, bu yüzden benim de takipçim olmak istedim. Benim de takipçim olacak. Gün e, ha, günlük videolar gelecek arkadaşlar. D L S yirmi dört ile alakalı. Şimdilik yaz tatilindeyiz diye hmm, işe iş, e, iş işte mesela okullar falan açılınca iş değişir işte. Sadece işte ne bileyim ya. Video kaç dakika oldu arkadaşlar? dört dakika oldu. on dakikaya kadar e, bir tane e, on dakikaya kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Veya ondan daha az. Bilmiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar. Sadece işte sezon pes aldım bir tane. Ee, ben o kadar fazla para yatırmayacağım. Sadece e, bugün bir tane sezon pes sezon, sezon pes aldım. Onun videosunu çektim ama video yüklenmedi arkadaşlar. Onun videosunu da çektim ama onun videosu uzun oldu diye yüklenmedi. Ve şey sezon pesi toplamak falan. Bu yüzden yüklenmedi. Ben şimdi kısa bir video yapıyorum. Oradan şimdi Messi aldım. Sonra Lewandowski aldım.
He's shaping to shoot.
Ee, bu yüzden arkadaşlar doksanıncı dakikaya geldik bu arada. Ne arkadaşlar ee, sanırım işte e, berabere kalacak diyecektim. Osman Dembele. Çok iyisin Osman Dembele. Çok iyi arkadaşlar. doksanıncı dakikada gol attık. Çevirdik. Ah, yani işte.
Ronaldo arkadaşlar bu arada takımımı gösterdim az önce ama takımım arada çok iyi. Ee, bu ne bileyim ya. Bu arada arkadaşlar neden efsane al almak almıyorsun diye soracaksınız arkadaşlar. Şey ya arkadaşlar ne ne diyorlar ona? Ben Haaland Haaland'da biriktiriyorum arkadaşlar. Belki Haaland falan çıkar transferler. Zaten çok fazla oyuncu çıktı. iki yüz seksen sekiz taşım var bu arada. Gördüğünüz gibi bitirdim bu şurayı. Bitirdim. Gördüğünüz gibi. Bu yüzden arkadaşlar ben ara sıra para yatıracağım. İsterseniz şimdi bugün sizlerle birlikte şunu açalım, kullanalım. Ee, bunu nereden aldık diye soracaksınız. Şuradan. Nerede? Gördüğünüz gibi arkadaşlar yetenek avcısı dördüncü kademede. Altta yetenek avcısı, oradan aldım. Bakalım ne çıkacak. Abi, o çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. İyi iyi. Ben bunu alayım arkadaşlar sizce. Yorumlara yazın. üç saati var ya. üç saat var. Bekleyin arkadaşlar. Bakayım şöyle. A mı var mı bende? En iyi on bir yapalım. A mı arkadaşlar bende yok. A mı, A mı bende yok arkadaşlar. Dembele'yi şuraya koyalım. Ee, A mı bu yüzden alalım mı sizce? Fernandes. Sizce arkadaşlar ee, Bellingham namı mı alalım? Hamı mı alalım? Yoksa iki bin yüz yirmi beş altın verip bunu alalım.
Bəlkə də çox, bəlkə də çox gələr. İndi
Arkadaşlar ya bunun da şey yok ki doksan. Bunda iki tane doksanlık var. Mesela doksan üç pas, doksan bir dayanıklılık. Ama bunda seksenlik var arkadaşlar hep.
Nalog, naloqum verilir, xəstələndim,
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Belki de e, yorumlara yazarsınız alayım mı almayayım mı. Görüşürüz arkadaşlar. Video bu kadardı. Görüşürüz.